Casino Slot Mix kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Dog House'dayız. Küçük köpekçiklerdeyiz yine. Kasam on bir bin T L kadar, elli dört T L'de bet miktarım var. Direkt yüz otuz spinle başladık bakalım arkadaşlar. Bakalım bugün köpeklerden güzel alacağız mı derken dokuz yüz on beş liralık muhteşem bir ara kazançla başlamış olduk. Bu arada arkadaşlar hemen hatırlatmamı yapayım ben size. Hem mail hem de YouTube yorum kısmından tavsiye ettiğim siteleri çok fazla soruyorsunuz. Tavsiye ettiğim, benim de oynadığım güvenilir sitelerin linklerini yorumlara sabitliyorum. Sizler de güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar kanalıma da abone olup videolarıma yorum ve beğeni yaparsanız beni desteklemiş olursunuz. Bildirimlerinizi açarsanız sevinirim tabii ki. En azından canlı yayına girdiğimiz zaman size de bildirimler ulaşır. Siz de kolaylıkla yayınlarımıza ulaşabilirsiniz. Ulan iki bonus kalıyor. iki bonus gelip kalıyor ya. Fena gitmiyoruz. En azından kaybımız yok. İlk yirmi beş spinde herhangi bir kayıp yaşamadan buraya kadar geldik. Hadi be abicim, hadi be abicim be. Ulan. Karabaşlar gelsin, karabaşlar. Karabaş seviyorum ben. Yakala bunu. Yakala lan bunu, olmadı. Hadi artık be ulan. İkişer ikişer bonuslar geliyor. Üçüncüyü alamıyoruz ki. Patlatalım gidelim. Bu arada arkadaşlar sizler de hoşunuza giden, beğendiğiniz, oynadığınız güzel slot oyunlarını yorumlara yazabilirsiniz. Hem videolarda hem de canlı yayınlarda onları da denerim en azından. Farklı oyunlar yazarsanız tabii ki sevinirim. Böyle daha keyifli olur benim için. Bu arada ilk elli spini yedik derken geliyor mu? Yine gelmedi. İlk elli spini yedik. Bakıyorum on bir bin T L'ye girmiştik. on bin liradayız diyebiliriz. Hala fena gitmiyoruz. Tabii ki amacım büyük kazançlar almak. Kasamı en az iki x hatta üç x yapmak. üç x yaparsak zaten tadından yenmez. Bakalım.
Minik köpekçiklerden alacak mıyız? Yoksa onlar mı bizden götürecek bugün? Allah Allah. Bomboş dönüyor. Neyse ki ufak tefek kazançlar aldık da biraz kafamız rahat. Yani eksideyiz ama en azından çok büyük ekside değiliz. Vallahi en büyük karımız o. Götürüyor da götürüyor şu an. Son yirmi beşe girdik. Son yirmi beşe girdik. Hala bir şey gelmiyor. Hala hala bekliyoruz. Ulan hadi ya artık. Bir şey vereceksen ver. Şuna bak ya. Son on spindeyiz. iki bin beş yüz lira kayıptayız şu an. Biraz toparlasak çok iyi olur. Hadi gelsin burada artık be. Yes lan, yes lan, yes. Vallahi geldi. Bu free spin'den güzel bir kazançla ayrılırsak muhteşem olur. Çevir Karabaş, çevir bakalım. Güzel, fena toplamadık sanki. on bir, on dört, on beş, on yedi free spin. Bence gayet güzel. Sağlam bir kazançla çıkabiliriz buradan. Yapıştır bakalım. Hadi yapıştır white'ları. Oğlum hadi lan. Güzel. Biraz daha, birkaç tane daha lazım. Sağına soluna şöyle üç x'ler gelsin. Sağına soluna white'lar gelsin artık. Ulan hadi hadi. Allah Allah. Vermeye vereceksin biliyorum. Ama bizi böyle bekletiyorsun ya, var ya gerçekten gıcık ediyorsun bak. Ulan son beşe girdik. on iki free spin dönmüş. beş yüz lira almışız ya. Komikliğe bakar mısınız? Gerçekten komik yani bu.
Yine direnişçi bir oyunla karşı karşıyayız. Vermemek için direniyor, direniyor da direniyor. dokuz yüz elli sekiz lira gibi bir rakamla ayrıldık. Maalesef arkadaşlar. Son beş dönüyor burada. Hadi ver bir şeyler artık ya. Ver bir şeyler ya. Şöyle yapalım. Bet miktarını biraz yükselteyim. yetmiş T L olsun. Bir de böyle dönsün bakalım. Bir de bunu deneyelim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Deneme yanılma yöntemiyle. Bu şekilde gidiyoruz. elli dört T L'den çok bir e, verim alamadık. Bir de yetmiş T L yaptık bakalım. Bakayım şu an dokuz bin lira, on bir bin lirayla girmiştim. Eksi iki bin liradayız diyebiliriz. Bakalım kasamızı toparlayabilecek miyim? Heyecan yaptık yemin ederim, hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar hatırlatmamı tekrar edeyim ben size diyorum. O gelmedi. Hatırlatmamı tekrar edeyim. Hem mail hem de YouTube yorum kısmından en çok soru gelen konu tavsiye ettiğim sitelerle alakalı arkadaşlar. Tavsiye ettiğim, benim de oynadığım güvenilir sitelerin linklerini yorumlara sabitliyorum. Sizler de oradan güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Aman diyeyim arkadaşlar, dikkat edin oynadığınız sitelere. Merdiven altı hiçbir yerde oynamayın lütfen. Kazanç alırsınız, ödemenizi yapmazlar, çekim yapamazsınız. Onun için dikkatli olun lütfen. Böyle siteler var mı? Tabii ki var. Olabildiğince bilindik sitelerde oyunlarınızı oynayın ki en azından kazandığınız zaman başınız ağrımasın, canınız sıkılmasın, en azından paranızı alabilin. Hadi bakalım. Ya bugün bu köpekler bizi ısırdı resmen ya. Vallahi şimdiye kadar şöyle bakıyorum bir dört K'mızı yediler ya. dört bin liramızı yemişsiniz, doymadınız mı lan? Hadi artık ya. Biraz da ben güleyim, biraz da ben yiyeyim hadi. Kazanç vermelisin gerçekten. on bir bin lirayla girdik. Şu an yedi bin beş yüz lira civarında kasamız. Hadi yapıştır gelsin dedim ama gelmedi maalesef. Son elli. Ya da ilk elliyi yedik. İkisini de diyebiliriz arkadaşlar.
Yani şu an yüz elli beş spin kadar dönmüş ve yalnızca bir defa free spin'e girdik. Onda da komik bir rakam dokuz yüz elli sekiz T L aldık. Gerçekten komik yani. Biraz abartı oldu. Sağlam bir kazanç bekliyorum şu oyundan. yetmiş lirayla çeviriyorum arkadaş. Yani daha ne yapayım? Güzel bir kazanç istiyorum. Sağlam bir free spin olursa eğer umudum o yönde. Zaten yoksa batarız herhalde. Ya kasayı sıfırlayacağız ya güzel bir kazançla ayrılacağız buradan. Vay arkadaş ya ulan. Çok az kaldı. Son yirmi beş spin'e giriyoruz. Hadi yapıştır burada artık dedim oldu. Dedim oldu. Patiler patiler hadi bakalım. Küçük köpekçiklerin patileri geldi. Bonusa girdik. üç, dört, yedi, on, on iki, on üç, on altı yanlış saymadıysam. on altı free spin. Ulan demin on yedi free spin'de dokuz yüz elli sekiz lira aldık. Şu an on altı free spin var. Korkuyorum arkadaşlar. Gerçekten korkuyorum. Haydi bakalım yapıştıracak mısın? Direkt wild'larla başlayalım. Çok iyi. Çok iyi. Sağına soluna. Güzelsin, güzelsin. Vallahi güzel başladık. bin yedi yüz elli lira süper oldu. At biraz daha. Harikasın lan. İşte böyle. Wild'lar çoğalsın. Wild'lar çoğalsın. Süpersin. Süpersin. Devam et. Devam et. Böyle devam et işte. İstediğim böyle bir şeydi. Şimdi arda arda kazanç yapıştırma ihtimalimiz var. Yapıştır gelsin işte böyle bin altı yüz lira daha. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Arda arda yapıştırıyor. İşte buydu ya. Yapacağımız tamamen buydu. Geliyor geliyor bakın. Şimdi arda arda yapıştırıyor. bin altı yüz, bin altı yüz, bin üç yüz. Bu şekilde devam edersek eğer güzel bir kazançla çıkarız buradan. Hadi hadi. Ver gelsin. Ver gelsin. Bu güzel oldu. üç bin altı yüz lira daha geldi. Harika gidiyoruz şu an. Arda arda muhteşem kazançlar aldık. Şu an biriken on üç bin liramız var. Süpersin. Yapıştır bakalım. Yapıştır bakalım hadi. Gelsin. Ulan hadi gel artık bir şeyler daha ver. Çok güzel geldik buraya kadar. Sağlam bir kazanç daha ver hadi gider ayak. Son iki spin.
Şu an on beş bin dört yüz lira. Son spinde yapıştırır mısın be? Harikasın lan. Ver gelsin yapıştır burada işte. İşte bu. Ver gelsin bakalım. yedi bin dört yüz lira daha verdi. yirmi iki bin yaklaşık olarak, hatta yirmi üç bin lira arkadaşlar. Harika çıktık biz buradan. Harika çıktık gerçekten. İstediğimiz tam da buydu. Bakiyem şu an yirmi dokuz bin lira oldu. Bu arada bir daha mı geliyor? Gelmedi. Ne diyordum? Bakiyem şu an yirmi dokuz bin lira oldu. Harika bir yere geldi kasa bir anda. Bir free spin'de muhteşem bir kazanç aldık. yirmi üç bin T L. Wild'lar bizi kurtardı. Gerçekten Wild'lar orada beni kurtardı. Hele o son gelenler yok mu son gelenler? Zaten on beş kaydı. Bir daha yapıştırınca yirmi üç K ile çıktık oradan. Son on spin'e girdik şimdi. Bakalım bir şeyler daha alır mıyız? Eğer ki son beş spinde de free spin vesaire gelmezse yavaştan sonlandıracağım. Gelmeyecek gibi duruyor. Evet, o zaman bitirelim arkadaşlar. yirmi sekiz bin T L'ye çıkıyorum buradan. Hadi be, gelir mi? Gelmedi. on yedi bin liralık bir kazancım oldu. Benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.